Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass aldım ve Brawl Pass'teki hediyeleri sizinle alacağım. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle. Sırf sizinle için aldım. Şöyle on taşımız. Oyuncu rozetleri. Son gün kala aldım ya. sekiz gün var ya daha. sekiz gün üstümüz parlayacak. yüz yok, hatta yüz yüz ta yüz takipçimiz olsun. Çekiliş yapacağım. Aranızdan iki kişiye Brawl Pass hediye edeceğim. Şöyle hemen. Evet, en güzel yere geldik. Hangisini alsam? Hepsi eşsiz bir savaşçı ya. Bin tane almak istemiyorum. Ben abi Angelotto değil de. Abi. Mandy'yi alıyorum arkadaşlar. Mandy'miz geldi. Hemen şuradan yüz kredi. on taş daha. Rozetler çok vardı. Bayağı verdi hem de. Hemen. Şöyle. Plus almak isterdim. Bütçem yetmedi. Bu efsanevi açacağız arkadaşlar sizinle sonunda. Ender. Normalde açmayı düşünmüyordum. Bu sezonu çok istedim. Ve hayallerimin arkasında durdum. Efsaneviye geldik. Hatta dur, efsaneviden önce bunu açacağım. Destansı. Rozet verdi. Efsanevi. Bastım. Ya abi yıldız gücü ne ya? Açtım ve yeni sezon ödülleri de verdi. Onun e, görevleriyle de bayağı ilerledim.
Açacağım yani. Squeak'i de açıyorum. Squeak'i de açtım. Aha, efsanevi. Leon abi yani. Leon güzel. Leon'u açtık. Ve şu an ismimiz parıl parıl parlıyor. Günlük hediyeye geliyorum. Kaç taşımız var? yirmi dokuz taşımız var. Kataloğa gelelim. Şuradan. Sizinle beraber sadece bir Ender kostüm alacağım. Ender. Lollipop bini. Ay, bunu alacağım ben de. Aa dur, Süper Ender alayım. Destansı da alabiliyorum. Destansı alacağım. Aa, alamıyorum. Destansı alamıyorum. Tam Süper Ender alayım. Hmm, ne alsam? D J Frank alayım. Evet, iki skin, hatta üç skin. Ve Brawl Pass Brawl Pass'imiz açık. Kenji Kenji'nin kostümünü değiştirmedim. Sana engel. Of. Evet arkadaşlar, videonun buraya kadar da görüşürüz.